Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün duygularınızı ve düşüncelerinizi değer verdiğiniz kişilerle paylaşmak isteyeceksiniz. Karşınızdaki insanın da size karşı olan düşüncelerinin olumlu olması, günü keyifle geçirmenizde büyük fayda sağlayabilir. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabilecek ve keyif alarak devam edeceksiniz. Bugün kendini oldukça enerjik hissedebilir ve güne motive başlayabilirsin. Takındığın bu pozitif tavır özellikle iş yerinde rahat ve keyifli bir gün geçirmene yol açacaktır. Kendini ön plana atmanı ve karar vermekten çekinmemeni tavsiye ederim. Öte yandan kariyer anlamında yeni insanlarla tanışabilirsin. Bu durum uzun vadede karşına güzel fırsatlar çıkmasını sağlayacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, aranızda herhangi bir sorun varsa daha konuşma yanlısı olacak ve problemleri bu şekilde çözmek isteyeceksiniz. Etkin adımlar atabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Birbirinize karşı olan yaklaşımlarınızın da olumlu anlamda değişiklik gösterme ihtimali var. Güzel bir gün sizi beklemekte. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sağlama temeller atmak isteyecek ve çalışmalarınızı kısa zaman içerisinde tamamlamaya çalışacaksınız. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle gereksiz tartışma yaşamaktan kaçınmalı ve kişisel sorumluluklarınızı yerine getirmek için harekete geçmelisiniz. Doğru bildiğiniz yolda ilerlemeye çalışın. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuz gibi görünen her türlü sorunun da geride kalmasını sağlamalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye almanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, hayatın zorlukları karşısında daha dikkatli ve dengeli davranmaya çalışmalısınız. Kişisel yaklaşımlarınızı tekrar tekrar gözden geçirmeniz gereken bir gündesiniz. Kendinizi güvende hissettiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İçsel huzurunuzu bozabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Bugün kariyer anlamında attığın emin adımların pozitif bir şekilde sonuçlandığını gözlemleyebilirsin. Bu durum sayesinde kendine yeni hedefler koyabilir ve elindeki işe kolayca odaklanabilirsin.
Öte yandan özel hayatında yaşanabilecek sorunlara karşı dikkatli olmalısın. İnsanların beklentilerinin fazlalığı seni yorabilir ve sinirlendirebilir. Düşüncelerini açıkça dile getirmende ve sakin davranmaya çalışmanda fayda var. Boğa burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi duygusal olarak biraz olsun frenleme ihtimaliniz var. Daha rahat hareket etmek istiyor ve aldığınız kararları uygulamaya çalışıyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bireysel olarak bir şeyler yapmak isteyeceksiniz ancak bu konuda ufak tefek zorluklar gündeme gelebilir. Tercihlerinizin her açıdan önemli olabileceğini unutmamalı ve atacak olduğunuz adımları da mutlaka buna göre atmalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün, finansal fırsatları değerlendirme konusunda herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir zorluk da gündeme gelmeyecek. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmaya yönelmeli ve doğru planlama yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaratıcılık gerektiren konular üzerinde daha etkin adımlar atma şansınız var. Enerjiniz bir hayli yoğun ve bundan da nasıl yararlanabileceğinizi iyi biliyorsunuz. Adım adım ilerlemeye çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabilecek ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gündesiniz. Bugün kariyer anlamında oldukça sakin ve standart bir gün geçirebilirsin. Duygu dünyanda yaşadığın dengesizlik sebebiyle aslında böyle sakin günlere ihtiyacın var. Bu sebeple düşüncelerini bir kenara bırakmalı ve kafanı işinle meşgul etmelisin. Öte yandan maddi anlamda seni zora sokabilecek bazı adımlar atmak istiyorsun. Fakat aceleci bir karar vermeden önce içinde bulunduğun durumu iyi değerlendirmeni tavsiye ederim. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kişisel tercihlerinizin her açıdan önemli olabileceğini unutmamalı ve daha dengeli adımlar atmaya çalışmalısınız. Bilinçli olabildiğiniz sürece her şeyi daha yakından takip etme şansınız var. Ölçülü davranmanız gereken bir gün. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, şans genel olarak sizden yana dönmüş durumda. Dengeleri lehinize çevirmek için gerekli olan şartlara sahipsiniz. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmediğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bugün, finansal kaynakların yönetimi konusunda herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her şeyin istediğiniz gibi olması, normalden daha fazla harcama yapmanıza da neden olabilir. Dikkatli olun. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ev ve aile hayatınızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Dengeler bir hayli karmaşık ve bunun da sizi baskı altına almamasını sağlamanız gerekmekte. Bilinçli adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Aile büyüklerinin de yaşamsal konularda size destek çıkma ihtimali var. Kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz bir gündesiniz. Bugün duygusal yönünün ortaya çıktığı bir gün olabilir. Bu duygusallığını olumlu yönde yönlendirmeye çalışmanı tavsiye ederim. Uzun zamandır içinde biriktirdiğin duygular açığa çıkabilir ve sonucunda beklemediğin kadar rahatlayabilirsin. Öte yandan kariyer anlamında çeşitli değişiklikler yapmak istiyor olabilirsin. Fakat bu değişimler için adım atmadan önce seçeneklerini ve içinde bulunduğun durumu gerçekçi bir bakış açısıyla değerlendirdiğinden emin olmalısın. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, koşullar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacak ve istediğiniz adımları atabileceksiniz. Dengelerin lehinize dönebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Olumsuzlukları da gözünüzde çok fazla büyütmemeye çalışın. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dikkatler genel olarak sizin üzerinizde olacak. Çalışmalarınızı tamamlama noktasında ufak tefek zorluklar gündeme gelebilir ancak bunların da üstesinden gelebileceksiniz. Hata yapmamaya ve kontrolü elinizde bulundurmaya devam edin. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. İstediklerinize adım adım ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hızlı hareket etmediğiniz takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanlarla aranızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Genel olarak içinde bulunduğunuz durumdan keyif almak istiyorsunuz ancak bunun şu an için pek mümkün olmayacağını da bilmelisiniz. Duygularınızın ve düşüncelerinizin değişiklik gösterebileceği bu süreçte her şeyin istediğiniz gibi olmasını da sağlayabilirsiniz. Her detayın önemli olabileceği bir günden geçiyorsunuz. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. Güne oldukça enerjik ve motive başlayabilirsin. Takındığın bu pozitif tavır, özellikle iş yerinde gününü kendi adına rahat geçirmene sebep olacaktır. Atacağın adımlarda takındığın bu pozitif tavrı korumalı ve kendine güvenerek hareket etmelisin. Öte yandan özel hayatında kendini kolayca ifade edebildiğini fark edebilir ve partnerinle aranda yaşanan yanlış anlaşılmaları düzeltebilirsin. Bu durum sonucu oldukça rahatlama sağlaman ve ilişkindeki bağı arttırman mümkün olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, olumsuz enerjilerden uzak durmalı ve gelişmeleri lehinize çevirmeye çalışmalısınız. Tüm sorunların ve sıkıntıların geride kalabileceği bir sürece giriyorsunuz. Enerjiniz karmaşık gibi görünse de üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, rahat hareket etmeye çalışmalı ve elinize geçen fırsatları mantık çerçevesi içerisinde değerlendirmeye odaklanmalısınız. Dengeler ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece üstesinden gelebileceğinizi de unutmayın. Bugün, elinize geçen fırsatları değerlendirme konusunda yeni gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Hata yapmamalı ve kontrollü olmaya devam etmelisiniz. Finansal olarak toparlanmak istiyorsanız, doğru planlama yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün attığınız adımlardan istediğiniz sonuçları alabileceksiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlama şansınız var. Harekete geçme duygunuzun ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Mantığa yatkın olmayan her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışmalısınız. Gerekli olan adımları atabildiğiniz sürece herhangi bir zorlukla karşılaşmayacaksınız. Genel olarak şanslı hissedebileceğiniz bir gündesiniz. Bugün kendini oldukça keyifli ve anlayışlı hissedebilirsin. Uzun zamandır aklına takılan konuları kendi içinde çözmen, kafanın oldukça rahatlamasına neden oluyor. Bu sebeple takındığı bu pozitif tavrı kullanarak, bugün kariyerine odaklanabilir ve çeşitli başarılara imza atabilirsin. Öte yandan çevrendeki bazı insanlara gereğinden fazla samimi davranıyor olabilirsin. Bu iyi niyetinin suistimal edilmediğinden emin olmanı tavsiye ederim. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, olayları biraz olsun akışına bırakmalı ve gereksiz tartışmalardan uzak durmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başaramadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Dengeli ve sabırlı olmanız gereken bir gün. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, normalden daha rahat hareket etmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir zorluk yaşanmayacak. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Daha bilinçli ve tutarlı olmaya çalışın. Bugün, maddi durumunuzla ilgili olabilecek tüm gelişmeleri yakından takip etmeye çalışın. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir zorlukla karşılaşmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye almanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, duygularınızın ve isteklerinizin farkına varacak ve atacak olduğunuz kişisel adımları da ona göre atacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun hareket edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Gün içerisinde girdiğiniz her ortamda gözler üzerinize dönebilir. Her açıdan daha fazla dikkat çekmeye başlıyorsunuz. Bugün kariyer anlamında karşılaştığın sorunlar gerilmene ve motivasyonunun düşmesine neden olabilir. Fakat kendini hemen negatif duygular içine kaptırmamalı ve sorunlara çözüm odaklı yaklaşmaya çalışmalısın. Bu sayede altından kalkamayacağın bir güçlüğün olmadığını sen de fark edeceksin. Öte yandan sosyal çevrende seni rahatsız eden bazı tavırlar ile karşılaşabilirsin. Bu tavırlar karşısında net ve açık bir tavır takınmalı ve sınırlarını belirlemelisin. Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmayı başaracak ve ona göre adımlar atacaksınız. Olumsuzlukları gözünüzde büyütmediğiniz sürece herhangi bir sorun da gündeme gelmeyecek. Ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışın. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, pozitif düşünceler içerisine girecek ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atacaksınız. İstediğiniz sonuçlara adım adım yaklaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli ve sabırlı olmaya çalışın. Mümkün olanlara yöneldiğiniz sürece herhangi bir sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşüncelerinizi ifade ederken kendinizi engellenmiş gibi hissedebilirsiniz. Bilinçsiz adımlar atmaktan ziyade biraz olsun beklemede kalmanız gerekiyor. Zorlukların ve sıkıntıların geride kalmasını sağladığınız sürece herhangi bir şeyin de sizi engellemesine müsaade etmeyeceksiniz. Hatalarınızdan ders çıkartmalı ve tekrar etmemek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün özellikle kariyer anlamında oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. Bu durum karşısında paniğe kapılmadığın müddetçe, gününü kolay ve enerjik bir biçimde geçirebileceksin. Ayrıca bu yoğunluğu, kendini gösterebileceğin ve öne çıkabileceğin bir fırsat olarak görmeni tavsiye ederim. Öte yandan özel hayatın ile ilgili kafana takılan bazı durumları hemen dile getirmemende fayda var. Biraz daha gözlem yapıp, düşüncelerin konusunda emin olmalısın. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, huzur ve mutluluk arzu ediyorsanız ona göre adımlar atmalısınız. Kafanızın içinde yer eden olumsuz düşüncelerden bir an önce kurtulmaya çalışın. Duygusal yoğunluk altında mantıklı kararlar veremeyebilirsiniz ancak bunun da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluk dikkatsiz adımlar atmanıza neden olabilir. Gün içerisinde biraz olsun kendinize vakit ayırmaya çalışmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir zorluk yaşanmayacaktır. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmamaya özen gösterin. Koşullar değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan da kaçınmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, geleceğinizle ilgili problemleri masaya yatırmalı ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Değişkenlik gösteren hedefleriniz üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Doğru planlama ile istediklerinize daha kolay ulaşma şansınız var. Kişisel deneyimlerinizin farklılık gösterebileceği bir sürece giriyorsunuz. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Bugün sağlığın açısından yaşadığın zorluklar nedeniyle işe gidemeyebilir ve kendine dinlenmek için bir gün daha verebilirsin. Dinlenmen ve kendine iyi bakman sonucu enerjini kolayca toplayabilecek ve tedbiri elden bırakmamış olacaksın. Öte yandan özel hayatında kafanı kurcalayan bazı konular olabilir. Bu konuları çözüme kavuşturmak için aceleci davranmamanı ve hem kendine hem partnerine zaman tanımanı tavsiye ederim. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız sürece sorun yaşanmayacak. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mümkün olanlar üzerinde yoğunlaşmaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Genel olarak kendinizi daha şanslı hissetmeye başlıyorsunuz. Hatalardan ders çıkartmanız gereken bir gün. Kontrolü elinizde bulundurun. Bugün, maddiyatla ilgili tüm sorunları masaya yatırmalısınız. Amaçlarınızın dışında hareket etmediğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün toplum içerisindeki yerinizi belirleyecek aktif enerjilere sahipsiniz. Detaylar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Kişisel hedefleriniz doğrultusunda hareket etmeli ve ufak tefek engelleri de gözünüzde büyütmemelisiniz. Her şeyin en iyisine sahip olma arzunuz var. Biraz olsun dengeli olmalı ve kontrolsüz davranmaktan kaçınmalısınız. Bugün özellikle kariyer anlamında oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. İçinde bulunduğun bu yoğunlukta hata yapmamak için detayları gözden kaçırmadığına emin olmalı ve planlı bir şekilde çalışmalısın.
Bu durum senin kendini gösterebileceğin ve bir adım öne çıkabileceğin bir fırsat yaratacaktır. Öte yandan partnerin senden daha fazla ilgi bekliyor olabilir. Bu sebeple akşamını ona ayırman, ilişkinde çıkabilecek olan sorunları engelleyecektir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, çevresel koşulların ilişkiniz üzerinde anlamsız bir baskı oluşturmasına müsaade etmemelisiniz. Mantığa yatkın adımlar attığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz önemi net olarak belli etmeye çalışın. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, otorite konumundaki kişilerle aranızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İşbirliği yapmaya biraz daha yatkın olmanız gereken bir gün. Gerekli olan adımları atmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bugün, maddi anlamda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeler karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz, hata yapmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün bulunduğunuz yerde kendinizi huzursuz hissetme ihtimaliniz var. Gereğinden fazla düşünceli görünüyorsunuz ve bu da beklenmedik huzursuzluklar yaşanmasına neden olabilir. Mümkün olanlar üzerinde etkinlik göstermekten başka bir seçeneğiniz yok gibi. Kendi kendinizi yönlendirmeye çalışmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Enerjiniz bir hayli yoğun ve bundan doğru yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bugün yataktan çıkmak senin için oldukça zor olacak. Sorumluluklarının bilincinde ve oldukça enerjik bir yapın var. Fakat ufak bir tatile ve kendine ayıracağın zamana ihtiyacın olabilir. Bu sebeple eğer imkanın varsa, ufak bir tatil planlamak kendini oldukça iyi hissettirecektir. Öte yandan özel hayatında yaşanan sorunlar oldukça bunalmana sebep olabilir. Sana tavsiyem daha fazla efor sarf etmemen ve sorunların çözümünü zamana bırakman olacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ufak tefek tatsızlıklar gündeme gelebilir. İlişkinizi zorlayabilecek herhangi bir adım atmamaya özen gösterin. Hislerinizi net olarak ifade edebildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorumluluklarınızı yerine getirmekten kaçınmamalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Olgun yaklaşımlar ortaya koyabildiğiniz sürece kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Yapılması gerekenlere odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda yeni adımlar atabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Doğru tercihlerin finansal olarak sizi rahatlatma ihtimali var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel güvence arzunuzla hareket edebilirsiniz. Etrafınızdaki insanlarla aranıza biraz olsun mesafe koyma ihtimaliniz var. Daha radikal kararlar almaya yöneleceksiniz. Sezgilerinizin bu süreçte size fazlasıyla yarar sağlama ihtimali var. Genel olarak daha kararlı davranmaya başlıyorsunuz. Yoğun süreçten geçmektesiniz ve bundan da en iyi şekilde yararlanmaya çalışmanız gerekiyor. Bugün kendini gergin ve sinirli hissedebilirsin. Takındığın bu negatif tavır, ilişkilerine ve işine de yansıyabilir. Bu sebeple sana tavsiyem cümlelerini seçerek kullanman ve kendini işine vermen olacaktır. Öte yandan partnerinin desteğini üzerinde fazlaca hissedeceğin bir gün olabilir. Akşama doğru partnerinle romantik zamanlar içinde bulunman, gerginliğini azaltman konusunda yardımcı olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, koşullar üzerinde etkinlik göstermek isterken duygusal olarak kendinize zarar vermekten kaçınmalısınız. Duygusal yoğunluğunuzdan yana herhangi bir sorun yaşamamaya çalışın. Herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınız bir gün. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeli ve anlaşılabilir adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Tercihlerinizin her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Hata yapmadığınız sürece istediklerinize adım adım yaklaşma şansı elde edebilirsiniz. Bugün, maddiyata dayalı konularda zorlandığınızı hissedeceksiniz. İstediklerinize ulaşmak istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.